Ay Kadriye abla, ne iyi oldu dışarı çıktığımız. Uzun süredir çok canım sıkılıyordu. Beni çağırdığın için de çok teşekkür ederim. Ne demek Ferideciğim, aşk olsun. Bizim de canımız sıkıldı çok evde oturmaktan. Canan bak, burada ne kadar güzel tam sana göre elbiseler var. Hadi gel biraz inceleyelim. Ay evet anne. Şu kırmızı kareli olan ne kadar güzel. Bak Canan, gerçekten tam senlikmiş he. İstersen bunu alalım, ne dersin? Ay ne diyeyim anne, çok güzel olur derim. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Hoş bulduk, sağ olun. Biz şu kareli elbiseyle ilgileniyoruz. Bedeni var mıydı acaba? Var var efendim, var. Eminim kızınıza da çok yakışacaktır. İsterseniz bir deneyin. Vallahi anne bence hiç denemeye gerek yok. Hemen alalım. Ondan sonra da şu yan dükkandaki genç odalarına bakalım. Çok güzel gözüküyorlar. Peki o zaman hemen paketliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz, sağ olun. Feride sen bir şeyler bakacak mıydın? Ay aslında şurada biraz da parfümler falan var ama bilmem ki baksam mı bakmasam mı? Niye Feride? Bak ne olacak ki? Mirket kızıyor Kadriye abla. Allah Allah, neden kızıyor acaba? Kendisi bilim hayvanı ya, kimyasallara biraz karşı. O yüzden evde parfüm şişesi görünce nereden aldın, markası ne, kim yaptı, hangi fabrikada üretildi bin tane soru soruyor. Ben de o sorulara maruz kalmaktansa kullanmamayı tercih ediyorum. Yok efendim öyle değil. Bizim parfümlerimiz çok başkadır. Tamamen bitkisel ürünlerdendir. Hatta bu parfümleri pazarlayan bir arkadaşım var. Çağırayım o size anlatsın. Anne ya. Tüh, anketöre yakalandık. Bu ne olacak şimdi? Kızım sen de bir alemsin he. Yağmura yakalandık gibi söylüyorsun. Biraz anlatır gider işte, ne olacak? Yok anne ya, bunların lafı bitmez ki şimdi. Bak genç odası bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Ne zaman gideceğiz? Tamam kızım, sabret biraz. Efendim hoş geldiniz. Hangi parfümlerle ilgileniyorsunuz acaba? Hangi çiçek kokusunu tercih edersiniz? Aslında ben gül kokusunu çok severim. Ama gene de tam olarak karar veremedim. Bence de leylak olsun. Leylak kokusu dedim mi akan sular durur benim için. Efendim bizim parfümlerimiz yüzde yüz bitkiseldir. Tamamen doğal malzemelerden üretilmiştir. Hatta fabrikalara vermiyoruz. Evlerde hanımlar üretiyor. Parfüm evde nasıl yapılır ki? Biz onlara bir takım aletler tahsis ediyoruz. Karışım formüllerini veriyoruz. Onlar da bizim dediğimiz ölçülerde karıştırıyorlar. Bizim verdiğimiz makinalarda tek tek üretip bize getirip teslim ediyorlar. Yani o kadar güveniyor musunuz parfümlerinize? Hadi anne sıkıldım. Tamam kızım bir dakika. İçlerinde leylak var mı? Var efendim var. Dediğim gibi yüzde yüz. Size şu kadar söyleyeyim ki yüz tane leylaktan sadece on damla üretiyoruz. Ciddi misiniz? Tabii tabii. Peki o evleri ziyaret edip hijyenik ortamlarda üretiyorlar mı? Kontrol ediyor musunuz? Periyodik olarak haftada bir mutlaka gidiyoruz. Onlara dersler veriyoruz. Seminerler yapıyoruz. Hem onlar kazanıyor hem biz kazanıyoruz. Çok güzelmiş Kadriye abla. Ama gene de ben almayı düşünmüyorum. Şimdi mirketin çenesini çekemeyeceğim. O kadar güzel anlattınız ki ben bir şişe leylak, bir şişe gül, bir şişe de papatya alayım. Anne hadi. Tamam kızım, bir dakika. Hemen hazırlıyorum efendim. Paket yapıp elinize vereceğim. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İsterseniz siz A V M'yi dolaşın. Dönüşte paketleriniz hazır olacaktır. Üf hele şükür ya. Tamam hanımefendi. Bir beş dakika sonra uğrarız tekrardan. Kolay gelsin. Pardon da biraz abartmıyor musun? Yok evlerde üretiliyormuş. Yok hanımlar yapıyormuş. Yok haftada bir kontrol ediliyormuş. Seminerler veriliyormuş. Ayol şurada arka depoda sen yapıyorsun bunların hepsini. Ne yapabilirim Serpil? Depoda üretiyorum. Onu ona karıştırıyorum, bunu buna karıştırıyorum. Yan tesirleri de şunlar şunlar mı diyeyim? O zaman kim alır benim parfümlerimi? Vallahi bilmiyorum. Benden günah gitti. Yanlış yapıyorsun. Anne bak, tam benim istediğim gibi, ne kadar güzel değil mi? Ay evet Canan, gerçekten muhteşem bir oda. Tam senlik. Anne baksana ya. Şurada gardırobı var. Senin arkanda kütüphanesi var. Hani bakayım? Aa, çok güzelmiş gerçekten. İster kütüphane olarak kullan, ister raf olarak kullan. Harçlıklarımı biriktirsem alabilir miyiz acaba bu odayı? Bilmem ki Canan. O harçlıkların epey bir birikmesi lazım. Canan sen de ders vermeye başla. Nasıl yani Feride abla? E ben senin yaşındayken veriyordum. Komşu çocuklarına. Dersleri iyi olsun, zayıf olsun hiç fark etmez. Onlara yardımcı olursun. Ödevlerini yapmalarına destek olursun. Vallahi çok güzel olur. Ne dersin? Olur mu anne gerçekten? Olur kızım, niye olmasın? Zaten senin derslerin çok iyi. Hem kendi harçlığını çıkartırsın hem de birilerine bir şeyler öğretmenin keyfini yaşarsın. Evet anne. Gerçekten süper. Teşekkür ederim Feride abla. Harikasın gerçekten. Rica ederim Canancığım, ne demek. Hadi kızlar, poşetlerimizi alalım da bir an önce gidelim artık. Bu paket bizim mi acaba? Evet hanımefendi. Size hazırladım. Peki çok teşekkür ederiz. İyi günler, hayırlı işler.
Ay kızlar baksanıza, bu mutfak da pek güzelmiş. Neyse Kadriye abla, çok oyalandık. Hadi biz eve gidelim artık. Yoksa A V M'den çıkamayacağız bu gidişle. Ama Feride ya, baka baka doyamıyorum ki. Acaba ben de mi ders vermeye başlasam? Yürü Kadriye abla. Bence de anne. Ay bir dakika, son bir kez daha bakayım. Pek güzelmiş, pek güzel. Aa kızlar, bir dakika bir dakika. Bu polislerin burada ne işi var? Bilmem ki Kadriye abla. Ben de A V M'nin içerisinde polis ilk defa görüyorum. Ne oldu acaba? Bizim az önce parfüm aldığımız dükkana girdiler. Hadi anne gidelim artık. Ben de çok şaşırdım gerçekten. Ay inşallah kötü bir şey yoktur. Ay ben dayanamayacağım Feride. Hemen şu parfümden sıkmak istiyorum. İnanmıyorum Kadriye abla ya. Sen bu kadar tez canlı mıydın? Oho Feride abla. Annemin daha bilmediğin ne özellikleri var? Bakayım şurada mıydı? He, şöyle her yerime gelecek şekilde misler gibi ne güzel kokuyor baksana Feride. Anne geldiniz mi? Sabah beri sizi bekliyorum. Nerede kaldınız? E geldik oğlum işte. Niye bizim yolumuzu gözlüyorsun? Hiç. Evde tek başıma oturmaktan canım sıkıldı. Aa, o elindeki de ne öyle? Ay Şakir baksana, yeni aldım. Tamamen bitkisel, harika bir parfüm. Dur sana da sıkalım. Ay anne bu kızlar için olmasın sakın. Yok evladım, bitkisel ne olacak? Mis gibi çiçek kokuyor baksana. Anne bir esinti hissediyorum. Aynı esintiyi ben de hissediyorum. Canan sende bir şey var mı? Yok anne. Feride sende? Bende de yok Kadriye. Eyvah Feride abla. İkisi de çok değişti bakar mısın? Biri canavar, biri bebek oldu. Ne yapacağız şimdi? Acaba hemen Mirket amcayı mı arasak? Anlamalıydık işte Canan ya. Kesin o parfümden olmuştur. Hani biz oradan ayrılırken polisler geliyorlardı ya, o dükkana girdiler. Eminim dolandırıcı ve sahtekardı onlar. Her yer güzel kokuyor ama ben çok sinirliyim. Şakir sen de bebek olmuşsun. Altını ben değiştirmeyeceğim he, ona göre. Kusmuklarını da temizlemem. Peki ben ne zaman normale döneceğim? Feride çabuk Mirket'e söyle buraya gelsin. Ne yapacağım şimdi ben? Acaba A V M'ye geri mi dönsem? İmdat! Şakir ağlama, sus sus. Ben bakarım sana, merak etme. Zannetmiyorum Canan. Senin bakmanı asla istemez. En iyisi ben gideyim de Mirket'e haber vereyim. Feride abla ya. Üf!